Tabiinden bir alim olan İmam Hasan Basri rahimehullah bir gün meclisinde oturmaktaydı. Sonra birisi ona yoksulluğundan şikayet etmeye geldi. İmam Hasan Basri dedi ki, bol bol istiğfar et. Ardından başka bir kişi başka bir sorun için geldi. İmam ona da dedi ki, istiğfar et. Çok çok istiğfar et. O gün birçok insan çeşitli problemlerle ona gelmişti. Ama imam onlara tek bir çözüm sunuyordu. O da hepsinin de çokça istiğfar etmesiydi. Bunun üzerine öğrencilerinden biri ona sordu. Ey şeyh! Bugün farklı konularda soru soran birçok misafirimiz oldu. Nasıl oluyor da hepsine aynı çareyi, yani istiğfarı öneriyorsunuz? İmam cevap verdi. Şu ayeti okumadınız mı? Dedim ki, Rabbinizden bağışlama dileyin. Çünkü O çok bağışlayıcıdır. Bağışlama dileyin ki üzerinize gökten bol bol yağmur indirsin. Sizi mallarla, oğullarla desteklesin ve sizin için bahçeler var etsin. Sizin için ırmaklar var etsin. İstiğfar etmek, mağfiret istemektir. Estağfirullah, estağfirullah. İnsanlar Allah Teala'dan af dilerler. Allah Teala onlara mağfiret etsin diye. Fakat aslında istiğfarlarının boyutu fiziksel meseleleri etkileyebilecek kadar ileri gidebilir. Mesela yağmur fiziksel bir olaydır. Ayrıca parayı, çocukları, güzel yeşil bahçeleri, hatta akan nehirleri bile etkileyebilir. İşte müminler hayatlarını bu şekilde yaşamalıdır. İstiğfar etmek müminlerin görevidir. Ve umulur ki bu şekilde Allah onların mükafatını verir. Yani Allah Teala onların istiğfarlarının mükafatını verir.